uyanmadan başlamışsın operasyona. Erken kalkıyorum çünkü. Uy, antresit. Ya şaka mı bu ya? Sıkıcı, bekar, erkek bir rengi. <laughs> senden daha iyisin beklerdim. <laughs> Benden beklentilerin bayağı yüksekmiş zaten, gördük. <laughs> Ay ne saçma sapan fikirler bunlar ya. Yok bilim halisi olacakmış, yok bilmem ne. Sadece sadece renkli oluyor. Şimdi senden sonra ben duvar kağıdıyla kaplayınca biraz ruh kazanır o da. Ay yok ya, neymiş? Bilgiyle eğitimli olmuyormuş. İnsanın biraz ruhunda canlılık olacak, ruhunda. Çekilirsen üstüne gelmesin. Ya uf, bari bir ton açsaydın. Baktıkça içim kararıyor. Bak şunu biraz karıştırsan aslında şey... Arıyorum, <laughs> canım ya! Ah sana çekil dedim işte, dur bakayım. Ya gazete çıkardım, nasıl mısın? Ya dur bir dakika, dur. Bir saniye. Selim bir dakika, ba dur bir bakayım. Sen bir dön bakacağım bir, bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Sürme elini. Eline de bulaşmış. Ne yapayım? Duzuma ya. boya soktun, o yüzden sürüyorum. Tamam bir dönersen. Şaş. Dur, dur. Dur. Bir dakika bakacağım. Dur, dur. Açabilirsin. İyi misin? Ben bakarım, sen git elini yüzünü yıka. Üstüne bir şey giy. Aa. Buyurun. Burası üç numara değil mi? Evet, burası. Burası olduğunu biliyoruz evladım. Kaç kere geldik de seni çıkaramadık. Ben ev sahibiyim. Ev sahibiyim diyor. Ay yok çocuğum bir yanlışın olmadı. Biz tanıyoruz bu evin sahibini. Affedersiniz. Siz kime bakmıştınız? Demir, kim geldi? Selin. Anne, Aa, Baba, Ah, inanamıyorum ya, Allah belirlediniz. Ah annem, ne kadar rahatlamışım ben seni ya. İyi ki geldiniz, çok iyi bir sürpriz oldu. Ya durmasanız kapıda öyle gelseniz de annem. Gel, annem sen geç, biz geliyoruz şimdi babam, Baba, Aa babam hoş geldin. ...hiç hoş bulmadım. Sabahı sabah ettik senin yüzünden. Yok kapıları kapat... ...yok güvenlik kamerasından dışarıyı seyret... ...yok ışıkları söndür... ...asıl senin yüzünden. Ben o aleti caydırıcı olarak almıştım. Yani senin gibi millete... ...elektrik verelim diye değil. Ayol benim bir adama... ...elektrik vermek için alete... ...ihtiyacım mı var? Sen panikledin diye... ...şöyle iç verdim Ay niye geldik ki... ...şimdi buraya biz ha? Daha dün diyordun Selin'le konuşma diye. Onu söylediğim zaman peşimizde bir çam yarması olduğunu bilmiyordum. Selin'i e anlatalım da arayı bulsun barıştırsın bizi. Olmadı böyle. Ah! Misafirleri var. Ben bavulları alayım o zaman baba. Yok yok. Selin'in babası o. Yeni gelmişler galiba. Eyvah eyvah ailesine de söylemiş. Evi başkasına sattığını öğrenirlerse vallahi burnumuzdan getirir. Ayol biz onları daha birbirine aşık edemedik. Aa, olmadı ama böyle olmadı. Firuze bak aklıma ne geldi. Gidip gönüllerini alalım ha. Böyle devreye avukatlar filan girmeden ne dersin? Tamam. Tamam, deneyelim. O zaman ben size bir çay deneyeyim. Beş dakikaya da kahvaltı hazır. Yumurta? Haşlanmış mı isterseniz, omlet mi? Aman canım, seçmeye ne gerek var. İkisinden de yapayım değil mi? Anneciğim, sen en yüzünü yıkamak istersen ben sana temiz havlu çıkarayım. Babacığım, sen bir üstünü değiştir, bir rahat et istersen. Ben sizin babalarınız. Kızım, bırak koşuşturmayı. Bizim çaya çorbaya ikrama değil, bir açıklamaya ihtiyacımız var. Ee, çok haklısınız efendim. Hoş geldiniz. Demir Eren'dir ben. Ben de Semih. Selin'in babasıyım. Kızımızın evine geliyoruz, kapıyı çalıyoruz, siz açıyorsunuz... ...bu evin ev sahibiyim diyorsunuz. Şimdi bizim bundan ne anlam çıkarmamız lazım? Babacığım açıklayacağım ben, açıklayacağım tabii. ama ben size önce bir su getireyim, bir soluklanırım. bırak şimdi suyu falan, geç otur bakayım şöyle. Ee, kusura bakmayın, benim buna bakmam lazım. Müsaadenizle. Yasemin'i unuttum. Geçen gün komşunun bahçesine girmiş, bütün Yasemin'leri yemiş. Şimdi tekrar problem olmasın. Kızım bırak, bağlarsın tamam. sonra. Gel anlat bakayım. Tamam babacığım, tamam. Hemen geliyorum, hemen. Kızım! Ya havle, ya neler oluyor burada? Kızımı arıyorum. Telefonu sarhoş bir olan açıyor, evine geliyoruz, kapıyı çalıyoruz, tanımadığımız başka bir adam açıyor. Aman Semih'cim ne olur sinirlenme. Bak tansiyonunun çıkmaması lazım. Gelince anlatacak kız işte. Tansiyonun özüm nerede? Hemen buluyorum. Ver şunu bana. Ben bir su getireyim Bey. Tamam Azmiye Hanım, ofise gelince bakarım ben. Ay sakın bir şey söyleme. Geleceklerini bilmiyordum yemin ederim. Ya daha yeni konuştum böyle bir planları yoktu. Bana bak annenleri ev konusunda bana baskı yapsınlar diye çağırdıysan işe yaramayacak. Hayır yok öyle bir şey. Zaten ben söylemedim bilmelerini istemiyorum. Demir lütfen söyleme. Tamam tamam ben söylemeyeyim. Neden aynı evde yaşadığımızı sorduklarında ki birazdan sormak üzereler. Ne demeyi düşünüyorsun Selin? Aa, bilmiyorum ya düşünemiyorum şu an. Böyle bembeyaz bir boşluk. Bana bak. O dizilerdeki gibi sevgilim, nişanlım falan diyeceksen eğer... ...baştan söyleyeyim olmaz o iş. Aa, çok iyi fikir ya. Gerçekten çok doğal karşı... Ya sen deli misin ya? Ben babama sevgilimle aynı evde yaşıyorum. Nasıl diyeyim? Yarın da cenazemizi kaldırırlar. Ben yalan söyleyemem. Rol de yapmam. Girip içeri doğrusunu anlatacaksın. Bak ev işini senle çözemedim, ailenle çözerim. Öyle mi? Ben gündelikçi rolü yaparken hiç olmaz demedim ama. Demir, lütfen. Bak, annemler ev meselesini öğrenirse çok üzülürler, bana olan güvenleri kırılır. Hayır, niye kırılacakmış sana olan güvenleri? Bilerek mi aldık aynı evi? Ya öyle değil işte, bilmiyorsun. Ya Selin, çekilin. Demir, Demir. Demir. Ya Demir bak, babam geçen sene kalp krizi geçirdi. Üzülmemesi, sinirlenmemesi lazım. Bak, iki gün sonra çözülecek bir şey için babamın yüreğini indirmeyelim. Lütfen, hadi ne olur bana yardım et. Demir. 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 Yardım et. Tamam Selin. Ne diyeceğiz peki? Bilmiyorum. Ama şimdi ben içeri girince bir şey düşünürüm tamam mı? Uydururum. Hadi. Ya seni saçmalama. Anında yakalanırsın. Zaten sen yalan söyleyemiyorsun. Ya tamam Mehmet dur. Tamam ben bir şey diyeceğim. Fırsat ayağımıza geldi Leyla. Biz bunları kurtarırsak bir tıkır tıkır işler. Sakızı da bağladım, hayatta çözemez artık. Çözsün de görelim. Kızım, biz seni şirkete gitmeden önce yakalamak için erkenden yola çıktık. Ama bilemedik tabii, yalnız mısın, işin mi var? Ha. Hadi. Demir Bey diyorsun sen anneciğim. Şimdi Demir Bey uğradı. <laughs> Nasıl denk geldi ama? Tesadüfe <laughs> bak ya. <laughs> Değil mi? Evet. Onun dediğinden. Evet, aynen öyle. Ha? Aynı dediğim gibi bu. Allah'ım sen aklıma mukayyet ol. Kızım. Oğlum, bu saatte Selin'in aklı dağınık oluyor. Sen anlat bakalım. Kimsin, kimlerdensin? Bu saatte burada ne işin var? Hadi çocuğum, açık açık konuşalım. Hadi. <laughs> tabii, tabii anlatalım. Değil mi? Ee, çünkü yanlış anlaşılsın istemeyiz. Ee... Anneciğim. Ay, ay ay ay. Maşallah. Ay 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 ay. Ya, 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 ya. Ya, ya. De, ay ay ay. Bu senin ailesi gelmiş. canım canım demirim. <laughs> ah, merhaba. Ben Leyla'nın kız kardeşi Firuze. Sizden hep çok iyi bahseder. <laughs> Ay bugün de sürpriz sürpriz üstüme. Ah, Demir'ciğim. Ah, Demir, yavrum. Ay ne iyi sen Selin'e uğramakla canım. Anlamadım. Demir bizim yeğenimiz, abimizin oğlu. Şapoya'dan yeni geldi ya. Oy <laughs> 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 buldum kuzum bu bir tanesi bu canımın hiçsi bu benim bir tanem benim aman aman acizesi canımdır bu video bak bak değil, ay, çok değil mi ay çok tatlılardı anne Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.